Gençler merhaba. Evet. Fonksiyondaki limitle ilgili uygulamalarımıza devam ediyoruz. Yine güzel bir soru. Sınavda daha önce çıkan bir soru gençler. Ne demiş bakın? Limit x bire. iki bin on sekiz A Y T sorusu gençler. bire sağ, bire yakınsarken fx ve limit x bire yakınsarken gx değerleri neymiş gençler? Bir L neyine eşitmiş bakayım? Reel sayısına eşitmiş. Evet. Buna göre diyor e, aşağıdakilerden hangisi sağlanır? Bir kere f bir g bire eşit olmak zorunda değil. Niye gençler? Fonksiyon limit noktasında tanımlı olmayabilir. Bunu en başta yazmıştık. Fonksiyon limit noktasında tanımlı olmayabilir. Bu her zaman doğru değil. Bakalım sorumuzda öyle, kökünde öyle olması lazım. Evet, bakalım. Her zaman evet. Bu gençler doğru olmak zorunda değil. Yani seçeneklerde bir olanlarını bir eleyelim. Evet. Şimdi gelelim buraya gençler. Limit x bire yakınsarken bunu fx artı kuraldan dolayı limit x bire yakınsarken gx toplamı yapabiliyoruz değil mi gençler? O zaman burası ne olur? L, burası da L. Topladığımız zaman ne olur gençler? iki L olur. Evet, bu doğru gençler. Bu doğru. Bir de üçüncü öncülümüz var gençler. Limit ne yapıyor bakın? X bire yakınsarken fx bölü limit x bire yakınsarken gx şeklinde onu görebiliyorduk değil mi? Bu limitin özelliğiydi gençler. Şimdi bu buradan bize bütün reel sayılar için demiş ya, koşul koymamış. Yani ben L'yi ne de seçebilirim? Sıfırda seçersem eğer buradan ne oluşur gençler? sıfır bölü sıfır belirsizliği oluşur. Yani bütün reel sayılar için böyle bir oranın limitinin olması söz konusu değil gençler. Cevabımız yalnız iki. Evet. Şimdi geçelim buraya. Bu reel sayılar kümesinde sürekli diyor ya, bu güzel bir soru. Yine sınav sorusu. Şimdi biz kritik nokta olarak bir biri görüyoruz burada. Bir de neyi görüyoruz gençler? ikiyi. X'e bir verip birinci ve ikinci satırları eşitleyip sürekli olması gerekiyor gençler. X eşittir bir için sürekli ise x kare artı x'in neye eşit olması lazım? Ax artı b'ye. X'e ne verdiğimiz zaman? bir verdiğimiz zaman.
Buradan gençler birinci denklemimiz A artı B eşittir iki olarak bulunur. Bu dursun kenarda. Şimdi bir de bu her bütün reel sayılar kümesinde sürekli ya gençler. X eşittir iki için, yani buradaki kritik noktamız olan iki için de sürekli olmalı. O zaman da ikinci satırı neye eşitliyoruz gençler? Üçüncü satıra tabii x'e ne vererek? iki vererek. Evet. X'lere iki veriyorum gençler burada. O zaman ne oluyor gençler? iki a artı b de neye eşit olmuş oluyor? dokuz. Bize buradan a ve b'nin nesini sormuş bu eşitlikleri sağlayan? E, a artı b ne oldu gençler? Bakalım iki. iki a artı b dokuz oldu. Bunların birbirinden farkını alırsak a'yı kaç buluruz gençler? yedi olarak buluruz. B'yi de kaç olarak buluruz gençler? Eksi beş olarak buluruz. Bu iki değerin çarpımını sormuş bize A ile B'nin. O da kaç yapar gençler? Eksi otuz beş olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi yine güzel bir soru. Bu soruların hep sonradan hep ÖSS'de, ÖSYM'de çıkan sorulara benzetmişler gençler. Şöyle bir sorumuz var. H x sıfır gençler f x sıfır bir sıfır nokta, x sıfır noktasındaki görüntü. Bir de gençler limit x x sıfıra sağdan yakınsarken, evet, ne demiş gençler? F bileşke fx demiş. Şöyle bir sorumuz var. Evet. Şimdi sorumuz da şuradan. Bize neyi sormuş? H f eksi ikinin görüntüsünü sormuş. Değeri kaçtır demiş. Şimdi bakalım gençler. Eksi iki noktasındaki görüntü burada oluşmuş. F eksi iki neye eşit gençler? dört. Evet. O zaman bize neyi soruyor gençler? H dört. Şimdi ben bana verilen ifadede x sıfır gördüğüm yerlere ne yazacağım gençler? dört yazacağım. Burası f dört olacak. Artı limit x dörde nereden yakınsarken gençler? Sağdan yakınsarken f bileşke f dört olacak. Şöyle. Şimdi f dördü bulalım gençler. f dört ne? Bakın iki. Bu cepte. Şimdi dörde sağdan yakınsıyoruz değil mi gençler? dörde sağdan yakınsarken ne oluyor bakın? Artarak ne oluyor? Eksi iki. Şimdi artarak eksi iki olma ne demekti gençler, ona bakalım.
Artarak eksi iki olması, eksi ikiye nereden yakınsaması gençler? Soldan. O zaman ben bunu buraya yazdığım zaman burası ne oldu şimdi gençler? Bunun da nereden yakınsadığı yeri bulacaksınız. Eksi ikiye soldan yakınsadığı yeri bulmamız lazım. Evet. İçe yazdığımız zaman ne oldu gençler? dörde sağdan yakınsadığımızda artarak eksi iki oldu. O zaman eksi ikiye de nereden yakınsayacağız demek şimdi? Soldan. Şimdi eksi ikiye gençler soldan yakınsarsak eğer, bakın eksi ikiye nereden yakınsarsak soldan. Şöyle yazayım. Ne oluyor gençler? Görüntümüz dört olarak ne yapmış oluyor? Oluşmuş oluyor. O zaman ben bu değerleri toplarsam gençler, bakayım az. Eksi ikiye soldan yakınsadığımız zaman gençler, pardon yanlış yazmışım. Şurası sağdan oluyor değil mi gençler? Yanlış düşünmüşüz. Düzeltelim onu. Eksi ikiye nereden yakınsayacağız gençler? Soldan. Ha, şimdi oldu. Evet, az önce sağdan yakınsamışız. Soldan yakınsarsak gençler, değil mi? O zaman ne oluyor? Ee, görüntümüz eksi üçte oluşuyor. Anladınız değil mi gençler? Şurayı bir daha anlatırsak. dörde nereden yakınsadık ilk önce? Sağdan yakınsadık. Artarak eksi iki oldu. Artarak eksi iki olması, eksi ikiye soldan yakınsaması, eksi ikiye de soldan yakınsarken şuradan gençler görüntümüz eksi üçte oluştu. O zaman buradan limit değerimiz iki eksi üçten kaç olmuş olacak gençler? Eksi bir olarak hesaplanmış olacak, cevabımız Bursa. Devam edelim. Şimdi bir eşlenik sorumuz var gençler. Limit x, yukarı yazayım onu, mavi yazayım. Evet. Limit x bire nereden yakınsarken? Sağdan yakınsarken. Kalemimiz niye değişmedi hocam gençler? Şimdi değişti, evet. Limit x bire sağdan yakınsarken gençler kök içerisinde x artı sekiz eksi kök içerisinde gençler üç x artı altı bölü ne var gençler? Kök içerisinde x eksi bir var. Evet. Şimdi burada x'e bir verdiğimiz zaman gençler görüyor musunuz? X'e bir verdiğimiz zaman ne oluşuyor gençler burada? sıfır bölü ne oluşuyor? Bakın sıfır. Belirsizliği oluşuyor. Şimdi o zaman biz ne yapacağız? Eşlenik çarpan olayına gireceğiz burada gençler. Değil mi? Hatırlayın. O zaman yukarının eşleniği ne olacak gençler? Kök içerisinde x artı sekiz artı kök içerisinde üç x artı altı. Şimdi bir de bunu paydaya koyacağız gençler. Kök içerisinde x artı sekiz gençler artı kök içerisinde üç x artı altı. Bu adımı bir atalım gençler. Yukarısı ne olur o zaman? Limit x bire sağdan yakınsarken x artı sekiz eksi üç x eksi altı oldu.
Bölü gençler bakalım ne var elimizde. Kök içerisinde x eksi bir çarpı kök içerisinde x artı sekiz artı kök içerisinde üç x artı altı var. Evet. Şimdi yukarıyı düzenleyelim gençler. Limit x bire yakınsarken ne kaldı elimizde? Bakalım. Ee, eksi ne kalıyor gençler? iki eksi iki x kaldı. Evet. Bölü, şimdi gençler şurada şu ifadeyi ilk önce yazayım ben. Kök içerisinde x artı sekiz gençler artı kök içerisinde üç x artı altı çarpı ne var yani elimizde bakın şimdi kök x eksi bir ya. Bir de bunu ortadan kaldırmam lazım benim. Bir de bunun eşleniğiyle pay ve paydayı çarpıyoruz gençler. Yani kök içerisinde x eksi bir ile pay ve paydayı çarpalım. Evet. Bu işlemi yaptığımız zaman gençler ne geçiyor elimize bakalım. Limit, yani iki kere eşlenik olayını ele aldık. Yukarısı ne gençler? iki parantezinde bir eksi x. Yanında kök içerisinde şunu tamamlayalım şöyle. X eksi bir bölü aşağısı gençler şu aynen kalsın. Kök içerisinde x artı sekiz artı kök içerisinde üç x artı altı. Eşlenikle çarptığımız zaman gençler burası x eksi bir olur. Bunu yaptığımız zaman gençler şunlar kendi arasında sadeleşir. Burada eksi bir kalır. Sonra x'e bir vereceğiz ya. Yukarısı ne olur o zaman? Eksi iki çarpı sıfır bölü x'e bir verdiğimiz zaman üç. üç de buradan gelir üç artı üç. Ama buradan ne olur? sıfır bölü altı cevabımız ne olarak bulunmuş olur gençler? sıfır olarak bulunmuş olur. Evet, devam edelim yolumuza. Evet. Şimdi burada güzel bir sorumuz var yine. Limit, soru biraz silik çıkmış. Yukarı alayım gençler. X bire sağdan yakınsarken f iki bölü x artı f gençler üç eksi x bölü ne var bakalım? Fx artı bir. Bu da güzel bir soru. Şimdi gençler burada bire sağdan yakınsayalım demiş ya. Buralara ne koyalım? bir nokta bir. Şimdi buraya bir nokta bir koyarsanız gençler bir için iki olacak da ikiden küçük bir değer oluşur. Buraya bir nokta bir koyduğunuz zaman gençler buraya bir nokta bir koyduğunuz zaman yine ikiden küçük bir değer oluşur. Burada gençler bir nokta bir koyduğunuz zaman ikiden büyük bir değer oluşur. Yani soru şöyle oldu aslında gençler. ikinin soldan limiti oldu. Tamam mı? Bakın ikinin nereden limiti oldu? Soldan limiti şöyle.
Evet, ikiye soldan yakınsarken oldu. Yine x ikiye soldan yakınsarken oldu. Aşağısı da gençler şöyle paketleyeyim bunları daha rahat görün. ikiye sağdan yakınsarken limit değerine dönüştü. Fx fonksiyonu için değil mi? O zaman ikiye soldan yakınsarken on iki gençler. on iki artı on iki. Aşağısı gençler sağdan yakınsarken dört. yirmi dört bölü dörtten de limit değerimiz altı olarak hesaplanmış olur. Evet. Şimdi gelelim buraya gençler. Bu da güzel bir soru. Evet. Sınavda çıkmıştı. Benzerini çözmüştük. F artı G fonksiyonu x eşittir iki apsisi noktada sürekli olduğuna göre f fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada g eksi vermiş gençler bize, görüyor musunuz? Şimdi biz buradan baktığımız zaman parçalı bir fonksiyon görüyoruz ya. ikiye bir soldan yakınsayacağız. Soldan yakınsayarak neyi hesaplayacağız gençler? Gx artı fx'i. Sonra bir de x'e gençler iki sağdan yakınsarken neyi hesaplayacağız gençler? Fx artı gx hesaplayacağız. Bir de gençler iki noktasındaki görüntüler toplamını alacağız. Bunun bir benzerini çözmüştüm bir önceki derste. Bu üniversite sınav sorusu olduğu için önemli gençler. Evet, şimdi ikiye ben soldan yakınsarken gx'i biliyorum gençler bakın. ikiye soldan yakınsamış olsam burada görüyor musunuz? Limit değerim ne oluyor? Sıfırda oluşuyor. Artı gençler şimdi bir de ne var o zaman? Limit x ikiye nereden yakınsarken? Soldan yakınsarken fx eşittir. Şimdi ikiye nereden yakınsayacağım gençler? Sağdan yakınsayacağım. Buradaki limit değerim kaçta oluşuyor görüyorsunuz değil mi? Eksi üçte oluşuyor gençler. Artı limit x ikiye sağdan yakınsarken, pardon şu fx değildi, yanlış yaptım. Şunları düzelteyim gençler. Gx diye grafiğimiz. Şuraya gx'i yazayım. Şuraya da fx'i yazayım. Hı, düzeltelim onu. Evet. ikiye sağdan yakınsarken fx eşittir. Gençler şunların yerlerini de değiştireyim. Çünkü G'yi vermiş bize ya. F'i sola sağa alalım. Evet. Şimdi bir de bana G iki lazım gençler. Görüyorsunuz. G iki değeri de ne? Görüyorsunuz. Eksi üç. Onu da yazıyorum gençler buraya.
Eksi üç artı neye dönüştü bakın f iki. Şimdi ben şuradan sıfır artı sağ, soldan yakınsarken a diyelim. Eksi üç sağdan yakınsarken b diyelim. Eksi üç gençler buraya da c diyelim. Artı c diyelim. Ben iki tane fonksiyon grafiği aldım gördüğünüz gibi gençler. F hangisi olabilir demiş gençler. Şu A'ya bakalım. ikiye nereden yakınsarken gençler? Soldan yakınsarken görüntü nerede oluşuyor gençler? Eksi birde ikiye sağdan yakınsarken görüntü nerede oluşuyor gençler? ikide. Şimdi bakalım. Soldan yakınsarken nerede oluşuyormuş gençler? Eksi birde. Sağdan yakınsarken nerede oluşuyormuş bakın? ikide. Eşitlikler sağlandı mı gençler bakın? Sağlanıyor. Yani burası eksi bir, burası eksi bir, burası da eksi bir oluyor. Görüyorsunuz. O zaman cevabımız ne olur gençler? Adana olabilir. Evet. Bu orijinal bir soru değil mi gençler? Bunu mutlaka deftere alın. Şimdi devam edelim. Şimdi biraz önce çözdüğüm bir soruya benziyor gençler. G x sıfır eşittir f x sıfır gençler artı limit x x sıfıra soldan yakınsarken fx. Biraz önce çözdük bu sorudan değil mi? Sınav sorusu gençler. G bileşke f dördü sormuş bize. Şimdi f dört ne gençler görüyorsunuz? Fonksiyonumuz f fonksiyonu için f dört sıfır. O zaman ben buraya ne koyacağım? Bize sorulan ne olmuş olacak gençler? G sıfır. X sıfır gördüğüm yerlere sıfır yazıyorum gençler. O zaman burası f sıfır artı limit. Bu sınav sorusunun benzeri olmuş. Sıfır noktası ile ilgiliydi soru. Sıfıra soldan yakınsarken fx olacak. Şimdi gençler f sıfıra bakalım. F sıfır ne gençler? Eksi üç. Eksi üç. Sıfıra nereden yakınsarken gençler? Soldan yakınsarken limit değerimiz ne gençler görüyorsunuz? iki. Biz bu iki değeri topladığımız zaman da cevabımız ne olarak oluşmuş olacak gençler? Eksi bir olarak oluşmuş olacak. Evet. Devam edelim şimdi gençler. Bu x sıfır noktasında sürekli ise gençler, o zaman şurada sıfırdan farklı değerler için yakınsıyoruz ya. Burada e, ne verdiğimiz zaman gençler bir saniye bir sadeleştirme işlemi yapalım. Yukarıya e, ax kalsın, aşağıya gençler bir X parantezini alayım şöyle. X artı iki b diyelim. Tamam mı? Şu x'leri bir götürelim gençler. Tamam mı? Şunları bir götürelim. Problem var çünkü x'e sıfırdan farklı bir değer demiş ya. Onları götürelim. A bölü ne kalsın geriye? X artı iki b. Ha, şimdi oldu. Şimdi burada x sıfırdan farklı bir değer diyor ya. Sıfıra nereden yakınsayabilirsiniz şimdi? Sağdan ve soldan yakınsayabilirsiniz. Burada limit değeri hesaplayacağız. X'e ne vererek gençler? sıfır verdiğimizde yakınsamadan dolayı burası ne olacak o zaman? A bölü iki b. Bir de neyi kullanacaksınız gençler? F sıfırı buna eşitleyeceksiniz. Yani neye eşitleyeceksiniz? ikiye eşitleyeceksiniz. Buradan da gençler A bölü B oranı ne olarak hesaplanmış olur? dört olarak hesaplanmış olur. Şimdi gençler yine bir sorumuz var. Bakalım. Bu da sınavda daha önce çıkan bir soru şekli olduğu için gençler şekil çizerek tasarlayalım. Şimdi bir f fonksiyonu alacağım gençler ben. Bakın. Bir f fonksiyonu alacağım. F fonksiyonu ne aralığında değişiyor görüyor musunuz? Eksi beş ile eksi bir aralığında değişiyor gençler. Şöyle bir saniye. Ne ile ne aralığında? Eksi beş ile eksi bir aralığında değişiyor. Burada kritik nokta olarak da biri değerlendirmiş gençler. Fonksiyon şöyle olabilir. Evet. Şöyle bir fonksiyon grafiği olabilir. Şimdi bize neyi sormuş gençler? İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur? Hatırlarsanız ben bunu e, mutlak değer kısmından ne yaparak yapmıştım? Müdahale ederek çözmüştüm. Üçüncü öncülü alalım gençler. Limit x bire yakınsarken hatırlayın çözdüğümüz şeklini. bir artı fx artı gençler mutlak fx var. Yerlerinin değişmesi çok önemli değil. Evet. Sorumuz bu. Öncülümüz. Burada limit vardır demiş. Şimdi gençler fonksiyon eksi beş ile bir aralığın eksi bir ile eksi beş aralığındayken ne oluyor? Negatif değerlidir. Gençler bunu buraya attığınız zaman burası ne olur o zaman bakın. bir artı fx eksi fx. F'ler ortadan kalkar gençler. Anladınız mı? Elimizde sadece ne kalır? bir. Evet. Burada bu limit değerimiz vardır. Şimdi ama burada f'i şöyle çıkardığınız zaman dışarı bir eksi fx olarak, tamam mı? İşaretini değiştirerek f'in dikkat ederseniz bir noktasında limiti mevcut değil. Vardır diyemeyiz. Yine burada yine gençler buradan bir artı fx yapmış olsanız, bakın ben fonksiyonu öyle çizdim. Bir noktasında limiti olmak zorunda değil gençler. Ama mutlak değerle fx'i ortadan kaldırdığımda fx'siz bir ifadenin limit değerini hesaplayabilirsiniz. Cevabımız ne olur gençler? Evet.
Yalnız üç olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi burada gençler değişken dönüşümü yapmıştık daha önce, hatırlayın. Ben buradan ne diyeceğim gençler şimdi? A üzeri altıya x diyeceğim. Niye? Küp kök var, bir de karekök var gençler. Oradan ben mesela küp kökü a kare olarak hesaplayacağım. Tamam mı? Küp kökü. Değişken dönüşümünü daha önce anlatmıştık. Karekökü de ne olarak anlatacağım gençler size? Evet, a küp olarak anlatacağım. Şimdi x altmış dörde yakınsıyordu ya. A üzeri altıya altmış dört derseniz gençler. Buradan da a değerimiz neye yakınsamış olur gençler? ikiye. Düzenleyelim soruyu. Şimdi x altmış dörde yakınsamayacak da a ikiye yakınsarken diyeceğiz. Küp kök x gördüğüm yere a kare yazıyorum. Karekök x gördüğüm yere a küp yazıyorum. Şimdi soru böyle daha sade oldu. Şimdi buradan limit a ikiye yakınsarken gençler yukarısı ne oldu? A eksi iki, a artı iki, aşağısı ne oldu gençler? A eksi iki, a kare artı iki a artı dört oldu. Evet, buradan bunları sadeleştirip a'ya iki verdiğimiz zaman gençler yukarısı dört bölü on iki, limit değerimiz buradan kaç olarak bulunmuş olur gençler? bir bölü üç olarak bulunmuş olur. Evet. Şimdi bu da yine bir sınav sorusu gençler. Görüyorsunuz. Evet. Bununla benzer bir soru daha önce çözmüştük. Bir daha çözmeyeyim bunu. Cevabımızı deniz olarak hesaplayayım. Şurada güzel bir sınav sorusu daha var gençler. Onu da çözüp bitirelim inşallah. Şimdi soruyu yazayım bakın. Limit mavi yazalım. X gençler. Bu da güzel eski bir sınav sorusu. Eksi a'ya sağdan yakınsarken. Fx gençler artı limit x b'ye sağdan yakınsarken gençler fx, bir de limit x c'ye soldan yakınsarken fx. Şimdi gençler bakalım. Eksi a'ya sağdan yakınsarken bakın. Nereden? Eksi a'ya sağdan yakınsarken azalarak ne oluyor limit değerimiz? Eksi üç. B'ye gençler bakın sağdan yakınsarken azalarak limit değerimiz kaç oluyor gençler? dört. C noktasına gençler soldan yakınsarken limit değerimiz artarak kaç oluyor? beş oluyor. Evet. Bunların hepsini topladığınız zaman gençler buradan limit değerimiz altı olarak hesaplanmış olur. Evet. Burada gençler dersimizi bitiriyorum. Evet.